Herkese selam arkadaşlar, ben Burak. Bugün İnternet Cafe Simulator 2 ile karşınızdayım. Evet arkadaşlar, en son nerede kalmıştık? Dükkanımızı bırakmıştım bu saatlerde, akşam saatlerinde dedim gece kalkınca uyanınca tekrar yeni bölüme başlarım dedim. Başladım arkadaşlar, yeni bilgisayar toplayacaktık, paramız birikmiş. Şimdi arkadaşlar şunu bir satalım. Ben dayanamıyorum artık, yani bu bilgisayarı katlanamıyorum. Abla geldi, bir dakika. O bilgisayardan iyi para ve iyi puan bırakıyorlar arkadaşlar. Onu canımızın pahasına <laughs> şey yapacağız. İlgileneceğiz o bilgisayarla. Uzatma geldi. Herhalde. Bir siparişmiş, tamam. Evet arkadaşlar, şimdi buraya yeni bir bilgisayar kuracağım şuraya. Allah. 71 mi olmuş? Çok güzel de puan veriyor ha. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Arkadaşlar herhalde paramız birikti. 7000 siparişi vereyim, öyle gideyim satışa. Bu ne? Aha, Bitcoin sat. Evet. Ödemeyi de yaptık. Zamazor'a girdim arkadaşlar. Sepete atmamış mıyım ben ya? Of, kötü oldu bu. Kasayı attım. Sandalyeyi attım. Klavyeyi bundan almıştım. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5. Bir de bundan alayım ya. Meraken deneyeceğim. Monitör. Abi monitörde bu ya. 5 yıldız bu var bir tek. Mouse. Bir de küçük mouse alayım. Mousepad abi. Mousepad standartlarımızdan çıkmasın. Hop. Desk. Şu işte bizim aldığımız gamer table. Bu tek tip olsun ya. Evet arkadaşlar, 7 tane ürün var. Mouse'umuzdan şeyine hepsi var. 7700 ayda sipariş veremiyoruz. Çıkışmadı baba. Şu bilgisayarcı ne bırakacak bakayım bir. Oh, 500k bıraktı. Tamam arkadaşlar, parayı toparladık. Deve gele dursun. Abi ben bir ikinci elciye gidip geliyorum. Devemiz gelmiştir diye tahmin ediyorum. Gelmemiş derken geliyor. Geliyor.
Sen gelme. Gelme koçum sen. Ana yanlışlıkla sana vurdum. Al al. Ana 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 bizi bayıltacaklar. Adam harbi boksör çıktı baba. Her vurduğuma bir şöyle yaptı, bir şöyle yaptı. Vallahi perişan etti bizi ya. Yanlışlıkla vurduk dayı ya. Şöyle dip dibe olsun arkadaşlar. Yeri kaplamasın. Ver. Allah Allah. Aferin bahşiş de at. Yorumlarını, güzel yorumlarını bekliyorum ha. Unutma. <coughs> Arkadaşlar artık PC'lerde şöyle mi düzdü? Yok ya. Vallahi rastgele. Aa, ters koymuşum bak. Şöyle düzmüş. PC'lerde arkadaşlar çok güzel yorumlar almak bizim için önemli. Gamer mouse daha güzeldi bak bundan. Biliyorum bilgisayara biri oturur da 2 dakika beklesin ne olmuş yani. O sınırsız diyor. Baba açın. Açarım ona. O sipariş vermiştir. Bu mouse ondan daha mı büyük? Sipariş vermemiş mi? Aynen. Bakalım yorumlara. O sevdim. En iyi ekran kartı var. Süper. Bakın gördünüz mü? Bir anda yorumlar nasıl arttı. Ha, bu iş böyle. Bu iş bu. Spreyleyelim abi ortalığı. Her yer bok kokuyor be. Bok. Öf. <coughs> Bir yandan da düşüyor yani. Keşke şu spreyin de otomatiği olsa. Evet arkadaşlar. Derecemiz falan of süper. Yine hırsız girmiş. Kaçanlar oluyor. Bilmem ne. Tuvalet ne alemde. Anasını satayım. Tuvalete giriyoruz. Girmiyoruz da hiç ya.
Arada bir gireyim de sifon çekeyim bari. Oh man. Poop. Yapmayın dostum. Akşam oldu mu ya? Arkadaşlar son 2 CD'm kalmış. CD'leri satayım, bir daha da bu işi bırakacağım. Artık şey değil yani, paraya ihtiyacımız kalmadı. Hatta dur bir dakika. Kapat crack, son 2 CD'de kalsın ömürlük bende. Onları da satarım abi. Bu arada paramız birikmiş arkadaşlar. Şuradan söylemiştim geçen bölüm. Bir tane daha makine alacaktım, atari makinesi. Hatta 2 al. Al 2. Heh. Tamam, aç baba. Yorumlar ne? Gitmekten memnunum ha. Güzel. Kimisi şey diyor ki utanıyorum işte dükkandan çıktığım arkadaşlarım görünce ağlamaktan gözlerim yaşarıyor falan. <laughs> Bahşiş 8K olmuş. Temiz gençler. Evet, kafemizde 103 olmuş tip box'ı var. Ne diyor? Chat'i. Müşteriler keyifli bir sohbetle karşılanır ve ek süre isteyebilir. Yani olabilir. Neden olmasın? Atari salonlarımızı alalım abi. Lan oğlum, yoksa kötüsünü mü sipariş ettik? Yok, aynı. Gece oldu arkadaşlar. Bir yatayım hem şöyle bir görevler falan bir tazelensin. Yani şu dilenci görevleri falan da gelecek mi gelmeyecek mi devam bilmiyorum yani. Abla sen de çık git hadi ya. Yeter. Allah Allah. Bay bay. Yere tependen aşağı kapatırım valla. Evet, dükkanımızı açalım abi. Zaten açık. Şu bilgisayardan da açalım. Saat 9 oldu daha, hadi yeni müşteri gelmez diyor hala. Saat kaçta gelecek yeni müşteri? Heh, 9'da başlıyormuş, tamam. Arkadaşlar yorumlar güzel. Kötü yorum bile güzel yani, 3 yıldız. Her türlü ortalamamız yükseliyor yani. Sıkıntımız yok. Miner devam ki. Zaten.
Atari'lerimizi de kurduk ekstradan. Ne diyor? Öyle. <clears throat> Arkadaşlar para hış. Ne lazım? Ne lazım abi? Hemen şöyle bakayım. Dur. My Cafe'ye gel. Bir dakika şunu açayım. Duvara boyası. Tamam. Zaten şu en baştaki leş gibi. Şunu olsun abi. Oo, güzel oldu. Zemin. Arkadaşlar en kralı bu oluyor. Yani en kralı bu oluyor. Tavan. Ulan buralara sıçmışlar ya. Dayanamıyorum. Iy. Iy. Şerefsizler. Şöyle yapacağım. Abi kahve oldu lan bu. Şu. Arkadaşlar çok kötü ya. Kırmızı olsun anasını satayım. Yes baby. Zeminde kırmızı olsun anasını satayım. Al lan. Tamam. Arkadaşlar leş gibi oldu ama iyi, böyle iyi ya, bakma sen. Diğerleri daha kötüydü. Şimdi boyaları hallettiğimize göre in baba. Öğlere gel. Ya bir dur be, 3 saat 3 saat yıldım be. Otomatik kayar kapağı al baba. Dur ama bir dakika, boyama. Yükseltme. <clears throat> Merdiven üst kata şimdi geçmeyeceğim ya. Gerek var mı? Yapalım mı? Hadi Allah. Para kaç? Para bitmiş oğlum ya. Yükseltmelerden arkadaşlar. Öğelerden şu şeyi alacağım, otomatik kapıyı. Yani o bize lazım ya. Yorumlar güzel. Özel hesaplarınızı girmeyin, bilgisayarlarda virüs vardır. Ya bir yürü git. Otomatik tarıyor işte. Ana premium satın alın diyor. He 5 gün boyunca alınıyor, satın alınıyormuş. Anladık. Anlaşıldı tam. Özür dilerim arkadaşlar. Onu görmedim.
Onu görmedim. Yani farkında değilim, ne yapayım. Bak crack değil ya. Kriptoya gel. Para lazım, para. Arkadaşlar şöyle bir alayım, yok abi para yok. Biraz hızlı gelmesi lazım artık paranın. Bol bol bilgisayara müşterinin oturması lazım abi. Baksana yükseltmeler çok pahalı. Merdiven 2000, 2400 ya. <clears throat> Eyvallah dostum. Bir hoparlör alayım, müzik çalayım diyeceğim de gerek yok ya. Kahve makinesi var. Otomat, tost makinesi, mikrodalga, pisuar. Abi bunların hepsini almak lazım ya. Çok fazla şey var. Bunların hepsini almak lazım. Şu üst katı bir açayım da arkadaşlar. Dur bilgisayara biri oturdu. Şu tuvalet temizleyeceğim ya. Dayanamadım. Tuvaleti temizleyeceğiz. Heh, girdi makine de. Lan bunu niye düşürüyorsunuz? Sığır mısınız ya? Allah Allah. Ya oğlum şu bokları nasıl almıyorsun ya? Of. Şuna bak ya. Boku görüyor musun? Adam nereye yapmış? Lavaboya yapmış arkadaşlar. Lavaboya yapmış. Şeref mağduru. Ver. Güzel para bırakıyor aslında arkadaşlar. Şu CD'leri de şuraya at. Şuraya atalım. Polis mi götürüyor? Kim götürüyorsa götürsün. Satarız onları da. Şunu da yangın söndürücü. Lan dursun, ne olur ne olmaz şurada ya.
Ana buraya ne oldu? Merdiveni almışım lan ben. Ha, şu mesele. Arkadaşlar bilgisayar buraya kadar gelir. Atari'leri o zaman nasıl dolandırsak? Al şunu. Atari'leri şöyle koyalım ya. Hı. Tamam, şuraya da bilgisayar sığar mı? Sığmasa da sığdırırız. Şunu şöyle bir tık kaydırırız, bir şey olmaz ya. Yani o şekilde yaparız arkadaşlar. Ya da şuraya da bir atari koyayım. Ora komple atari olsun yani. 600 dolar bıraktı ha, iyi bıraktı. Bilgisayara mı oturuyorsun güzelim? Al bakalım. Evet arkadaşlar, atarileri taşıyacağım abi. Buraya taşıyorum. Hı. Tamam. Bilgisayara oturan var mı gençler? Şu atariyi de alayım şuraya. Ha, koy lan ha. Sen de gel. Kızın elinden atariyi aldım ama. Parayı peşin aldığım için çok umursamadım ya açıkçası. Tamam arkadaşlar, bu kadar atari yeter. Bence. Şu merdiven altına da bitcoinleri koyduk mu? Şöyle. Tam merdiven altı olsun ya. Çalışıyor değil mi? Tamam. Ha işte bu ya. Sadece merdiveni yapmışlar. Üst kat yok. <clears throat> Geldim arkadaşlar. Sınırsız açtım. Kafe yorumları koku isteyenlere buyursunlar gelsinler diyor. Bok kokusu isteyenler buyursun gelsin diyor. Tuvaletin kokusu işte bizi mahvediyor ya. Bizi mahvediyor abi. Bak bok.
Tuvaletin kokusu bizi mahvediyor. Evet arkadaşlar. Şu ne oldu? Para lazım biraz ya. Birkaç bilgisayar daha kurmam lazım arkadaşlar. Böyle olmayacak. Yani. Tamam geliyor da şu anda. Baksana 5K olmuş bile. Arkadaşlar üst katı açalım. Bu el yani üst katı açınca ondan sonra biraz tadında bırakırız. Aa, thanks. 700K da oradan geldi. Üst katı komple açtım arkadaşlar. Artık üst katta yükseltme kalmadı. Kafemiz full artı full. Şimdi bizim şey yapacağımız olay bu. Burada kilitli olmayan şeyler var. Mesela hoparlörü salla ya. Müzik olmayı versin burada. Arkadaşlar şu otomatları alacağım. Para getiren şeyleri alacağım. Mesela tost makinesi abi. Pisu var. Bunları hep alacağız. Tost makinesini alalım mesela. Tuvalet gerek yok. Var mı? Yok bence. El tutucu. Ha, bunlar tuvalet şeyleri. Şu otomatları alabilsek güzel olurdu. Şimdi. Evet. Buzdolabı. Önce mutfak malzemelerini bir alayım arkadaşlar. Bitireyim onları. Bu arada akşam olmuş. Ver oğlum sen de paranı. 600 dolar para verdi. Güzel. Şu an paramız yetiyor arkadaşlar otomata. Yetiyor mu lan? 9 ya yetmiyormuş. Neyse biz de şey alırız. Post cihazı, mikrodalga, post cihazı alalım. Ya neyse bu kadar para duruversin. Arkadaşlar <clears throat> dükkanı kapatalım. Allah polis aramasın. Neyse ki CD yok üstümde. Yere attıydım bunları. Şöyle arkadaşlar şunları da alayım. Satalım. Değil mi? Artık polis yeni aradı, bir daha aramaz herhalde. Eşek değil ya. İki tane CD dostum al. CD'lerle işim bitti. Gelmişken şunu da alayım ya. Al lan hadi al. Bu da benden olsun. Köpek.
Arkadaşlar dükkan efsane oldu. Vallahi süper oldu, ben size söyleyeyim. Yani içeri şöyle girdim mi bir şey havası var. Şimdi geliştirmeleri, yükseltmeler, onların hepsini tamamladıktan sonra tekrar bilgisayar döşemeye devam edeceğim arkadaşlar. Şuradan bir şuraya bir bilgisayar da atarım. Şuraya bir bilgisayar da 4 bilgisayar olur. Yeter. Ondan sonra hemen üst kata gelelim. Üst katı işte şuraya 2 PlayStation kurarız. Şuralara VR kurarız ikişer tane de. Olay bu kadar basit. Sonra seriyi bitiririz arkadaşlar. Sonra seriyi bitiririz. Başka bir şeye gerek yok. Şimdi şöyle bir <clears throat> bura hot diyor. Niye hot diyor? Çünkü şu var. Soğuk olmasındansa iyidir. Yok ya, oraya bir klima alırız.
Oh,
Arkadaşlar oraya bir klima alırız. Sabah olmuş bu arada. Sabaha kadar gezdik ya. Evet arkadaşlar, videoyu burada bitirelim. Ben gün bitene kadar belki takılırım. Abi kokudan dolayı ne çok şey yaptık ya. Puan kaybettik. Vallahi. Neyse arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Ve hoşça kalın.